Ya ben çok gerginim ya. Niye bilmiyorum yani, gergin de değilim, heyecanlıyım aslında. Yani olması gereken bir şey.
Hükümet açılış Kübra ve Süheyla.
Oğlum bekle bekle, belki ikinci olur.
Tamam. Ben okuyayım ikinciyi de. Ee, bu çok zorlu karar ikinci de.
Poz değiş. Rezil oldu da salçalı makarna.
Biz buradayız.
Şimdi biz ikinciliği kaptık, bakalım onlar ne yapacaklar.
Biz finale geç kalacağız.
Ankara'ya geç,
Geç kalacağız.
Bugün böyle bir saç yaptım arkadaşlar.
Kola, dökülen kola modeli şurada.
Hadi, hadi çekilin gidelim.
YouTube kanalım var.
Bir merhaba diyelim.
Senin kulübe gelsen zaten şey olur. Harbiden kulübünüze benim YouTube yanına yiyebilirsiniz.
Evet.
Ben bile bugün haberim oldu arkadaşlar. Biz bugün Süeda'nın YouTube kanalına geç kaldık.
Gel, gel bizim başta vlog çek bir ara.
Evet. Hayır, hayır yazmayacağım.
Bu arada teşekkürler Beyoncé.
Terazi.
Yazacağım mı?
Hayır yazmayacağım, daha gitmiyorum. Niye yazayım?
Bitch yaz ya.
Hayır bitch.
Ne zaman çıkacak?
Abi ben mezun olurken yazarım.
Bence bu sene kulüp başkanlığı bırakırken de yaz.
Ben kulüp başkanlığını bırakmıyorum yalnız.
Onu zaten yapacağız.
Devrediyorum. Şu an Aslan kulüp başkanlığını bıraktı mı?
Evet.
Orası. Ha, bu arada bak. Arkadaşlar minibüsçüler çok fazla istediği için ışıkları yaktı minibüsçü. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz benim sevdiğim ortamlar bunlar. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Arkadaşlar bakın şu Ama manzara çok güzel. Priştina akşamları gerçekten çok güzel oluyor. Minik güvenlik problemleri var sadece. Onu göz ardı edersek. Evime nereden iniyordum onu hatırlayamıyorum. Ah, buradan mı iniyordum ya? Nereden iniyordum? Evimin yolunu hatırlayamıyorum. İmdat. Galiba kayboldum. Priştina'da kaybolan iki insan benim büyük ihtimal. Hmm. Gerçekten şu an zihnim yolu algılayamıyor. Neyse ışık güzelmiş burada. Göztepe'de yaşayın çünkü hemen sayıyorum. Denize çok yakın. Benim evim yürüme mesafesinde. on beş dakika yürüyorum, ben sahildeyim. Ee, yeme içme mekanı çok bol. Ulaşımı çok iyi. E, okul falan.
Bir tane köpek var ya bir tane. E,
Evet.
Gerçekten aynısı.
Twitter çıkışı kızlar. Yeter.
Yeah. Okul vallahi bizi çok yordu bugün ya. Buna ihtiyacımız vardı. Ve bu konuşmaların yapılmasına. Evet. Bazı konuşmalar... Çok susadım arkadaşlar. O yüzden yarım litre de bana yetmeyeceği. Şu an... Ver
Vallahi dört dersimiz boş olacak yoksa. O kadar sinir bozucu ki.
Bu cips manyak güzel.
Hayır hayır hayır. Belgin Hoca acayip derecede kızar.
Merhaba. Günaydın. Günaydın. Beşinci uykusunu uyuyor. Ne haber? Ne haber? O canım benim. Ben de tam seni öpmeye gelmiştim ama uyandın. Fıstık. Fıstık. Oh. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Hı. Beni bir gün boyunca göremeyeceksin Nöro. Özleyecek misin beni? Nöro beni özleyeceksen de. Terbiyesiz seni. Terbiyesiz seni. O çok tatlısın. O çok tatlısın. Ay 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 ay. <laughs> Şunun göbeğine bakın. Söylemek istediğim bir şey var mı? Galiba yok. Şunu da... Aa. Ah. Ah. Ah, terbiyesize bak. Terbiyesize bak. Annesini ısırıyor. Bak bak şuna bak şuna. Şuna bak şuna bak. <laughs> Aa, aa, aa. İmdat. Aa. Abart abart. Oy oğlum benim. Nereye gidiyorsun? Gel bakalım. Tamam, seni rahat bırakıyorum adamım. Bay bay. Peki.
Arkadaşlar.
Güzel al bak. Var mı çatalı?
Yemek yemeye geldik.
Al bak. Tavukla al.
Merhaba.
Merhaba.
Tavuk şeyle, sosuyla merak.
Vloguma merhaba demek ister misiniz? <laughs> Biz makarna. Biz makarna alıyoruz. Ahsen, Ahsen ne içtiğini söylemek ister misin?
Kelle paça çorbası içiyorum ben.
<laughs>
Çünkü Konyalı'da yenilebilen en güzel yemektir kelle paça çorbası. Her şey bilmez yani bunu.
Gurmeler mi bilir?
Konyalı'nın bir şarkı var.
Ne istiyorsun?
Soda gibi.
Aa, rengi çok güzel bu arada.
Rengi güzel ama tadı gerçekten tadı yokmuş gerçekten ya.
Suyu da az önce işedim zaten, farkında mısın? Ama şey, orman meyveli soda. Ben daha sabahleyin içtim.
Bir şey söyleyeceğim. Tadı çok güzel. Ben bayıldım.
Güzel mi?
Ne oldu?
Vanilyalı böyle, hem meyveli hem vanilyalı.
Ne oldu? Ne oldu? İşte bak, hanımı seviyorsa kendisi sevecek.
Bayağı güzel.
Böyle böyle eğittim bunu. Eğitimi biraz...
Eğitimi kaç ay sürdü? on bir ay sürdü abla.
Elimiz herhalde.
<laughs>
Çatal almadık.
Mal ya.
Aslan burada vardır umarım.
Al şurayı. Kaşık var, kaşık var burada çatal. Ama şu yeri bir şey değil.
Arkadaşlar bunlar da kameramanlardı biraz önce.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Artık ben öne çeviriyorum.
Beni çek Tuğba, beni çek.
Hayır ya, ben bir kere...
Peki asıl soruyu soruyorum. Biz bunu içerken C D'miz simli olacak mı?
Baba. Kim test etmek ister ilk?
Ben.
Ben. Ben reglim.
Açana kadar uğraştım ben.
Benimki kırmızı.
Seninki zaten renkli gelecek. Evet.
Ne?
Pedinde sim görürsün.
Tamam, bildireceğim.
Hadi ben
Diyorum ki simli iç.
Ha?
Çocuğun gerçek ismini öğrenemeyeceğim. Sana bir kere söyledim, sonra unutmuş kadar Ya başlıyoruz.
Ya bu çok önemli değil ki. Premium kola açtım. Fark etmişsinizdir.
Tamam.
Evet, severim.
Ben mi?
Evet, ilk sen bakıyorum.
Ben başlıyorum. Şimdi iki üç tane e, madde yazdım. Onları şeye geçireceğim. Ana bizim raporun dosyasına geçireceğim. Ondan önce bir molaya çıktım çünkü gerçekten çok yorucu bir şey. Size de hem durum bildirisi yapmaya gittim. Şimdi içeri geri dönüyorum. İçeri çok fazla çekemiyorum. Çünkü harıl harıl çalışıyoruz yani gerçekten. Bir de aptal şeyler oldu. Onları sonra anlatacağım. Akşam da gidebilirsem inşallah Berru'ya gideceğim. Orada da... Ya bu nasıl bir teknoloji? <laughs> Aç. Samsung. Çok güzel.
Yazamadım bu arada.
Tamam, bunu kapatalım. Bu arada YouTube'umdasın şu an.
YouTube'da mıyım? Ne güzel.
Berru'ya geldim ama Berru'yu çekemiyorum. Ay kolun çıktı. Neyse. Arkadaşlar birazcık yorgunum ama Berru'yla konuşmamız gereken şeyler var. Çünkü boklar yenmiş. Ben yokken. Bir gün bak. Sadece bir gün cuma günü görüşmedik. Oturdum. <laughs> Bu niye böyle ya? Neyse ben videoyu kesiyorum çünkü konuşmamız gereken hala çok fazla şey var.
Daha çok şey var.
Bay bay. Berru bana tartolet yapmış. Bir de pasta yapmış. Kameram neden netlemiyor? Hmm, leziz.
Bu da köpek balığına benziyor böyle. Eline sağlık kanka.
Sağ ol kanka. Ay şey, afiyet olsun kanka.
Ya hafta sonunda tabii bahçesi olanlar hep bahçesine gidiyor, köyüne, bahçesine. Değil mi Dante? Pişt, pişt, pişt. Bizim burada olmadığı için bahçemiz gidemiyoruz maalesef.
Olsun balkonumuz.
Hadi. Gel.
Dante. Gel seni vloguma koyayım. Dante. Pis, pis, pis. Maşallah sana. Pipo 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 pipo. Gerçekten bittik ya. Gençler, Çalıştayı bitirdik. Sonunda Best komite aldık. Seksi bir hareketti, farkındayım. Best komite. Woo! Çalıştay'a puanım on üzerinden dokuz. Çünkü yemekler azdı. Onun dışında mükemmel. Hatice, Kun Best komite seçilmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi aslında daha radikal şeyler söylerdim ama iki tane çok sevdiğim arkadaşım olduğu için hukuk komitesinde öyle demeyeceğim. Sadece tebrik ediyorum ama bize de bir haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Ya ne haksızlığı ya. Düzgün yazsaymışsın.
Ya şimdi şöyle, şöyle.
Allah'ın bornomasından sonunda dönüyoruz. Sonunda.
Yani
Yor, onun üzerinden puan Çalıştay'a.
bence eğlenceliydi. Altı.
Al, mal ya. Eğlenceli diyor, altı veriyor sonra.
Yok yok. Yok ya, bir yedi buçuk sekiz.
Ben normalde özel günlerde e, birbirimize bir şey alma alışkanlığımız yok annemle. Ama bilmiyorum, ben annemi çok seviyorum. O yüzden <laughs> ona minik bir şey almak istedim. Yani umarım beğenir. Seviyor çiçek. Gül de seviyor. İnşallah beğenir. Bakalım tepkisini. Ev müsait değil galiba ama çekerim yine. Tırnaklarını göster. Bu şarkı beni biraz... Arkadaşlar Berru'yu ve Elif Naz'ı, bak Berru'yu böyle şey bas, sol bacağıma yapıştıracağım. Sonra Elif Naz'ı da diğer bacağıma yapıştıracağım. Sonra biz böyle hep göt göte gezeceğiz. Benim hayaldir.
YouTube'uma YouTube'uma merhaba deyin. Bu Zehra. Meleği zaten biliyorsunuz.
Zaten tanımayan kalmadı.
Sena.
Hayır, bir önceki videoda ben de vardım yalnız.
Ha evet doğru. Sena YouTube'uma merhaba de canım.
Neyine merhaba diyeyim?
YouTube'uma. Arkadaşlar Sena da benim D J'im.
YouTube merhaba.
Ee, şu an ben, benim sevdiğim şarkıları açıyor. Çünkü birbirimizi çok seviyoruz.
Ay kanka girme sen de oraya. Biliyor musun bu şarkıyı?
Olur, severiz tabii. Dedikodu mu var?
Yok.
Evet.
Ama bu kameralarla değil, anlatılacak bir şey değil yani.
Hmm.
Nizam kutumuzu kapatalım.
Hmm. <laughs>
Gizli.
Hani sonra
Evet.
Anne. Çekemedim yine. Tövbe yarabbi.
çıkışta Nida sen ben konuşuyorduk falan ya, sonra ben hepinizi azarladım ya. Nida'yı falan da azarladım ya, o çocuk seni hak etmiyor bilmem ne bilmem ne.
Ne yapmış bak bekle. Ne yapmış?
Ben o gece gittim engelini kaldırdım.
Bak evinin kapısının önündeyim, bana şey mesajı diyor. Kanka ben bir bok yedim yazıyor. Allah belanı vermesin.
Ama sonra geri engelledim.
Ne engel o çocuğu evrenden silmemiz lazım.
Evet.
Nida için az o çocuğu. Çok az hem de.
Evet.
Salak ya. Biz niye bu kadar salak? Bu arada tüm gün burada mıyız?
Evet.
Tüm gün burada mıyız?
Hayır tabii ki.
Sadece İngilizce dersinde mi?
Galiba.
Yok, tefsirci de olur be.
Nasıl
Kalbimi çığ gibi yakmaya ni.
Edebiyatçı falan da buralı. Ayşe bu arada aşkım için bana internet paylaşır mısın? Çocuğunu konuşabilir miyim?
Tamam ben yaparım.
Tamam ben de.
Artık çünkü çocuğa dedim ki bak. Kız
Allah, ay küfür ettim ya.
Yüreğimi
<laughs>
bir kelimeler
Ve hayatımda ilk defa sözlü bir şekilde aniden küfür ettim.
bağırma kanka.
söylediğinde korkulan
Ve Hira şey
Bu arada çocuğa şey yaptım bayağı.
arzular.
Ne yaptın?
Ay kapatın lan şunu artık yeter.
Hayır ya, kimse tanımıyor seni zaten burada.
Ha bok, herkes gelen diyor ki sen Şiide ablanın yanındaki kız mısın?
De, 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 de.
Her ayrıntım sayıklıyor.
Her ayrıntım sayıklıyor sükunetim deliliğimden.
Tamam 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 sensin tamam.
Ve dedi ki Spotify engelimi kaldır, blend yapalım. Ben de tamam dedim. Sonra blend yapıp geri engelledim. Bu kadardı.
Bazen de mal.
Bazen de
Siz malsınız bir tık ha.
<laughs> Dedi, dedi.
Evet.
<laughs> Aranızdaki en mantıklı insan benim, ben yani. Sizin yanınızda ben mantıklı kalıyorum.
hayır benim bu arada.
Ne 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 ne.
Kapatır mısın artık şunu?
Ya. Tamam be.
Kargom gelmiş. Onu almak için eve geldim dershaneden. Ama birileri kapıyı kilitlemiş içeriden. Kendi evime giremiyorum ya. Açıl be. Kargomda ya yeni aldığım üst ya da yeni aldığım şort, hangisi bilmiyorum. Şort gelmiş. Tamam, bunu okulda deneriz. Bu denenir. Bunu aşırı merak ediyorum. Leziz duruyor çünkü.
Maça geç kalacağız.
Kalmayacağız. Ben ne zaman geç kalacağız desem geç kalırız gerçekten. O yüzden geç kalmayacağız.
Aslan bana pastil almış. Hatta evden çıktıktan sonra, çıktıktan sonra geri dönmüş bir gün işte.
Geri döndüm arkadaşlar. Ama sonra ne oldu? Kendi tişörtümü unuttum. Şayda'ya geri döndüm.
Şahminazları tişörtünü unutmuş. Aslan bugün çok güzel olmuş bakın. Süheyda da çok güzel olmuş. Göster. Yok, ben boydan göstereceğim sonra. Arkadaşlar İ T'ye geldik ve ben yolda hiç çekmedim.
İşte Süheyda benim kadar iyi bir...
Unuttum. Sen çektin mi yolda? Tam görüntü atarsın. Zehra abla var. Benim Azat'ım var.
Ben varım.
Azat'ım.
Merhaba.
Şimdi de badgeleri alacağız gidip. Ondan sonra anca bir saate maça başlarız yani.
Bizi çeker misin?
Hayır.
Çok duygusal bizim için.
Zoraki çekeyim.
Evet ya.
Biz slaylıyoruz gayet.
Bir saniye çalışmadık bence.
Bir kere çaylakken.
Nisa da burada.
Ha, YouTube'umdasın.
Bir kere. O da şey, kendi okulumuzda ya.
Biz yarışacağız. Şimdi yarışmaya biraz geç kalacağız.
<laughs> Biz kupaya geç kalacağız.
Kupamızı
Sigara sarmamı istiyor musun?
Çok istiyorum. Çok. Aşırı ağır kokuyor mu?
Yo.
Tamam o zaman.
Sigara gibi kokuyor yani.
Okey. Anladım demek istediğini. Biz bugün maça geç kalacağız.
Gözlerim güzel çıktı.
Gözlerin kahverengi mi senin?
Evet.
Evet.
Evet, kapat artık. Çok durdu, tamam. Videoyu kapatmayan arkadaşıma hitap. Tamam, çok uzadın, kapat artık. Poz değiştiremiyorum çünkü.
Arkadaşlar, Eren Maşkar.
Bunu görüyorsun değil mi?
Bahçedeki kedileri kesip büyük ihtimalle püre yapıp sosis diye yutturuyorlar size.
Ve bunu burada yüz otuz lira vermek gerçekten mutlu etti beni yani.
Bu arada İstinye'ye geldik.
İstinye. Girelim, burası daha yakın.
Evet, burası da orman yolunda.
İstinye
Ya o
<laughs>
yolunda.
zaman ben dershaneye gitmeden önce İstinye'de bekliyorum.
Ya beni de neden böyle Slay Queen birine çevirdiniz anlamadım. Sürekli şöyle koşuyorum.
Çünkü senin adın Sultan.
Doğru.
Oğlum neden Sultan koymuşlar?
Beni nasıl dışladılar bakın. Beni nasıl dışladılar üç kişi.
Aa, öyle mi?
Pardon.
Sonuçlarla bekliyorum.
Arkadaşlar favori, favori ortamımdayım. Biliyorsunuz benim spesyal. Çok yorgunum.